Merhaba. Bugün abdominoplasti tekniklerini, farklarını veya ne için kullandığımızı anlatmaya, hızlıca özetlemeye çalışacağım. Çünkü çok fazla kafa karışıklığı olduğunu düşünüyorum. İnsanlar soruyorlar sanki böyle tek bir tane abdominoplasti varmış gibi. İşte abdominoplasti yapıyor musunuz ya da abdominoplastiyi kaça yapıyorsunuz gibi sorular bence yerini bulmuyor. Bunun da sebebinin insanların bu farklılıkları bilmediğinden kaynakladığını düşünüyorum. Onun için bunları açıklayacağım. Vakit kaybetmeden hemen anlatmaya başlayayım. Şimdi bir mini abdominoplasti dediğimiz bir abdominoplasti çeşidimiz var. Burada önemli olan göbek deliğinin altında bir fazlalığın olması. Yani göbek deliğinin üstünde çok bir problemi olmayan, sadece göbek deliğinin altında e, sezeryen izi ile göbek deliği arası diyebileceğimiz ya da genital bölge ile göbek deliği arasında olabilen bir e, cilt fazlalığı probleminden bahsediyoruz. Bu cilt fazlalığı problemini küçük bir insizyonla, yani kesiyle sezeryen izine benzer bir iz bırakarak tedavi etme şansımız mevcut. Onu da e, şekilde gösterdiğimiz e, yerden yapabiliyoruz. İkinci bir ameliyat bizim standart tummy tuck dediğimiz standart abdominoplasti. Burada hani şu kemerlerimizin, pantolonumuzun oturduğu e, kasık bölgemizin yukarısında iki tane kemiksi çıkıntı var. Genelde o iki kemiksi çıkıntı arasında elips şeklinde sezeryen izinin de içine alabilen e, daha uzunca bir e, kesiyle yapıyoruz. Burada hem karın göbek üstünü hem göbek altı bölgesini tedavi etme şansımız oluyor. Ayrıca bu ameliyatlarda karın bölgesi komple açıldığı için, yani ta meme altına kadar, göğüs kafesine kadar açtığımız için karın bölgesini, o bölgedeki fıtıklar, kas yırtıkları, fasya gevşemeleri, hatta ufak tefek küçük cerrahi düzeltilebilecek, biyopsi alabilecek işlemler de bu esnada yapılabiliyor. Bu ameliyat sırasında genital estetik kombinasyonları da bazen eklenebiliyor. Çünkü hazır karın açılmışken iç bölgeden, hani hiç dışarıda bir kesik izi olmaksızın bazı genital düzeltme ameliyatlarını da bu bölgeden yapabiliyoruz. Bunun ötesinde genişletilmiş abdominoplasti dediğimiz bir abdominoplastimiz var. Özellikle sadece önde fazlalığı olmayıp yanlarda da cilt ya da doku fazlalığı, yağ fazlalığı olan hastalarımıza önerdiğimiz bir e, abdominoplasti çeşidi. Burada hastanın hem sezeryen izinden başlayan o normal standart e, abdominoplasti izi hem de arkaya doğru dönerek birkaç santim de arkaya ilerleyerek yaptığımız e, genişletilmiş bir kesi hattı bulunuyor. Bu sayede yan taraf basen bel bölgesini de bir miktar toparlama şansı buluyoruz. Bunda da yine göbek deliğimiz yer değiştiriyor.
E, belt lipektomi diye bilinen ya da halk arasında üç yüz altmış derece abdominoplasti diye bilinen bir abdominoplasti çeşitimiz var. Bunda da genişletilmiş olan şu arkaya doğru döndüğümüz insizyon izinin tamamen arka tarafta birleştiğini hayal edin. Hem önden hem arkadan çember şeklinde ve, e, o bölgede bir kuşak gibi, bel kemeri gibi bir bölgenin çıkartılıp atıldığı, kalan cildin gerginleştirdiğini hayal ederseniz ameliyatın nasıl bir şey olduğunu kabaca anlamış olursunuz. Burada şekillerde de, e, çizerek göstermeye çalıştık. Gelelim bir sonraki, e, ameliyatımıza ki iki ameliyat tekniğimiz kaldı ve bunlar çok çok nadir olan ameliyatlar ama çok sevdiğimiz, yerinde yapıldığında çok güzel sonuçlar veren, e, abdominoplasti çeşitleri. Bunlardan bir tanesi fleur de lis dediğimiz, e, yani yabancı dilden çevrilmiş zambak çiçeğine benziyor. Hatta şuraya bir yere bir logosunu da koyalım. Hani zambak çiçeğinin logosu neye benziyor? Aynen o şekilde bir kesi yapılarak, bir çizim yapılarak fazla cilt, cilt altı doku çıkartılıyor ve ameliyat bu şekilde tamamlanıyor. Ameliyat sonrası ters T şeklinde bir, e, iz bırakarak ameliyat bitirilmiş oluyor. Özellikle yanlarda fazla derisi olan da ya da göbek üstünde fazla bol, e, cilt dokusu olan hastaların tedavisinde fleur de lis tekniği gerçekten çok güzel sonuçlar verebiliyor. Ve son tekniğimize geldik. Reverse akımlı abdominoplasti. Yani normalde biz hep, e, abdominoplasti ameliyatlarında karnı alt taraftan sezeryan izi hizasından kesebiliyorken reverse'de meme altı hizasından kesmemiz söz konusu. Burada amaç cildi yukarı doğru çekmek. Yani diğer bütün abdominoplastilere cilt aşağı doğru gerilirken, yani göbek deliği aşağı çekilmeye çalışılırken, bütün dokular aşağıya genital bölgeye doğru çekilip gerdirilmeye çalışılırken bu son ameliyat tekniğinde yukarı doğru çekilerek ters bir abdominoplasti yapılıyor. Peki bunu niye yapıyoruz? Ters abdominoplastinin yapılma sebebi şu. Karın duvarını hem alttan hem üstten hem de yandan besleyen damarlar olduğunu hayal edin. Eğer daha önce bir ameliyat geçirmiş ve üstteki damarlarla ilgili tereddütünüz varsa, yani üst damarlar kesilmiş olabilirse, nedir bu ameliyatlar? Mesela bir karaciğer safra yolları ameliyatı olabilir ya da bir kalp göğüs bölgesinde yapılan bir ameliyat olabilir. Buradaki göğüs üstündeki, yani şu göbek deliği olsa ve burası da meme altı çizgisi olsa, buradan göbeği besleyen her iki taraftan inen damarların kesildiğinden şüphe ediyorsak, o zaman bu karın dokusunu sadece cılız yandan gelen iki hat, bir de alttan gelen ana bir damar hattı besliyor olacaktır. Eğer siz normal bir abdominoplasti yapıp alttaki damarları da keserseniz Hem üstteki damarlardan hem alttaki damarlardan beslenemeyen, sadece yandaki cılız akımla beslenebilen bir karın duvarınız olacak. Ve bu maalesef tıpla, akılla çok bağdaşmayan, çünkü yaşama şansı olmayan bir doku elinizde olur. Genişçe bir doku. Bir de siz bunu gerdireceğiniz için dolaşımı zaten bozulacak. Yara iyileşme süreci için daha fazla kan akımına ihtiyacı olduğu halde normalden bile çok daha az kan akımı olduğu için iyileşme problemleri yaşayacak hastalar demektir. Onun için biz ne yaparız? Madem üsttekilerden şüphe duyuyoruz, o zaman altı koruyalım bari. Biz bu ameliyatı da üstten yapalım. Nasıl olsa üsttekiler kesik. Karnı yukarı doğru çekelim. Bu tabii tıbbi bir sebep. Bir de tıbbi olmayan sebepleri var. Nedir bunlar? Örneğin hasta e, göbek deliğiyle oynanmasını istemiyor ve yukarı çekilmesini istiyor, aşağı inmesini istemiyor. Ya da daha çok üst bölgede bir problemi var. Alta dokunmadan üstü halledelim istiyoruz. Bu hastayla ortak kararımız oluyor. Yani hem tıbbi hem e, sosyal bir karar vermiş oluyoruz. Bir de tamamen sosyal olan, mesela hastanın beğendiği bir dövmesi vardır. Benim bir hastam da vardı. Göbek deliği hizasından başlıyordu, bacağına kadar iniyordu. Çok güzel bir sarmaşıktı gerçekten. Onun bölünmesini, alttan kesilip şeklinin bozulmasını, deforme olmasını istemiyordu. Biz de yukarıdan kesip hastayı e, karın ameliyatını yukarıdan yaptık. Zaten bu hastanın daha önce geçirilmiş bir üst bölge ameliyatı olduğu için de kafamıza daha uygundu tıbbi olarak e, reverse abdominoplasti yapmak. O zaman meme altından bu gördüğünüz hat üzerinden bir çizgi yapılarak e, oradan dokular yukarı çekilip düzeltmesi yapılabiliyor. Şimdi e, genel anlamda bakacak olursak abdominoplasti teknikleri, biz burada altı tanesini anlattık size. Birinci ve sonuncu abdominoplasti tekniklerinde göbek deliği hareket etmiyor. Yani yeni bir yer yapmıyoruz. Sadece çekiştirdiğimiz kadar hareket ediyor. Ama diğer ameliyat tekniklerinde göbek deliğini kesip yeni yerine monte edip bir revizyon ameliyatı gibi yapabiliyoruz. Temel farklar bu. Birinci ve sonuncu ameliyatlar hariç diğer abdominoplastilerin hepsinde fıtıklar, fasya yırtıkları, kas gevşemeleri ve benzeri ek cerrahi işlemler yapılabilmekte. Ayrıca reverse abdominoplasti hariç diğer tüm ameliyat tekniklerinde genital estetik ameliyatlar da içeriden yapıldığı için izsiz sonuçlanabiliyor. En sık kombine ettiğimiz ameliyatlardan birisi abdominoplasti ile genital estetik ameliyatları oluyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Sormak istedikleriniz olursa bana ulaşıp alta yazabilirsiniz.